Herkese merhaba sevgili dostlarım, benimle beraber olup beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni abonelere de Rabbim hep beraber bereketli ve güzel ilerlememizi sağlamamızda, yol göstermemizde yardımcı olsun ve bize yol göstersin diyorum. Evet, aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Buna bakacağız. Hemen kartlarımı çekiyorum. Evet, biraz olumsuz çıktı. Burada bir karar verilmesi gereken bir aklımdaki kişi ile beraberliğimiz var. Burada sizin karar vermeniz gerekiyor sevgili dostlar. Hemen şöyle gösteriyorum. Evet, kartları görüyoruz değil mi? Biraz şöyle. Evet, tamam. Şimdi dediğim gibi burada ayrılmış olduğumuz ve ayrılmak üzere olduğumuz sorunlu bir aklımdaki kişi var. Bununla ilgili karar aşamasına gelmiş olduğunuzu gösteriyor. Şimdi siz masumsunuz, suçlanmışsınız, onu da söyleyeyim. Biraz dengenizi bozmuş. Peki neden dengenizi bozmuş? İlk başta gelmiş size karşı çok iyi bir portre çizmiş. Peki bu portrenin dışında nelerle karşılaştınız? Kendinizi kullanılmış gibi mi hissediyorsunuz? Burada çok sıkıntı var. Ee, bir karar vermeniz gerekiyor. Bu kişiyle ilgili bakın mahkemeniz de olabilir, boşanmak üzere olabilirsiniz veya boşanma kararı alma istiyor olabilirsiniz. Karşınızdaki özellikle arkasını dönmüş olduğu için e, burada siz kendinizi daha çok suçluyorsunuz. Biraz daha sıkıntılar yaşasan dahi bu sıkıntılar bir zaman sonra geçecek. Zaten tarot kartlarımız da burada bize yol gösterecektir sevgili dostlar. Sizden tek istediğim şey kendinizi yargılamayın. Evet, nerede hata yaptım diyerek kendimizi suçlayarak şu an kendimizi hapse alıyoruz. Neden biliyor musunuz? Çevremizdeki olan hiçbir şeyi görmüyoruz. Sabit bir noktada takılıyız. Hayatımız önceden ona yönelikti. Bundan kaynaklı olarak boşluktayız. Hapse soktuk. Hiçbir şey yapamıyoruz ama ayağa kalkmamız gerekiyor değil mi sevgili dostlar? Evet, devam ediyorum. Aklımdaki kişiden herhangi bir hareket gelir mi diye burada sorunuzun cevabını veriyor kartlarım. Tamam, bu beraberliğin daha tam net olarak bitmemiş olduğunu gösteriyor ama kurtarılacak anlamına da gelmiyor. Bakın bu çok önemli. Burada görüşme sistemi ne biliyor musunuz? Kendisi çocuk gibi davranıp arkasını dönüp gitmiş ve yaptıklarının açmış olduğu zararın da farkında değil. Siz çok çabalamışsınız. Nedir? Evle ilgilenmişsiniz, sizin yanınızda çok fazlasıyla rahat etmiş, e, çok fazla para harcamak zorunda kalmamış. Siz hep onun arkasını toplamışsınız. Burada hep e, kendi keyfine bakmış ve fedakar taraf bundan dolayı sizsiniz.
Maddi ve manevi umut ediyorum ki izleyen abonelerim ve izleyen yeni dostlarım çok fazla para kaybetmemişsinizdir. Bunu dilerim çünkü toparlanmanız için epeyce bir zamana ihtiyacınız var. Burada kartlarım diyor ki maddi yönden de bir boşluk içerisine girmiş, kendisini çaresiz hissediyor diyor. Bence hissetmeyin. Şimdi net bir şekilde kararınızı vermenizi istiyorum. Çünkü kartlar diyor ki bu kişinin tekrardan gelecek olmuş olduğunu çok fazlasıyla umut etmeyin. Evet, görüşme var ama tekrardan eskisi gibi olma durumu söz konusu değil. Örnek veriyorum, sizden para almış, siz gidiyorsunuz kendisine, bu parayı talep ediyorsunuz. Kendisinin size demiş olduğu tek şey şu: benden alacağın yok. Bu manevi yönden de bu sistemde sevgili dostlar. Bunun için biraz canınız sıkılıyor. Kendimi nasıl toparlayacağım diye düşünüyorsunuz ve özgüven eksikliği var. Bakın bu çok önemli ve sizin geçmişte olan, geçmişte bırakın diyor, geçmişte olan da bir parasal durumunuz söz konusu. Bu gündeme gelecek. Bu da sizin biraz canınızı sıkacak olarak gösteriyor ve sınanma, denenme dönemine girmişsiniz. Bu da lütfen, bu sınanma ne biliyor musunuz? Aklımdaki kişinin size yalanlarla gelecek olması. Mesela elinde para var ama vermiyor. Maddi yönden gerçekten burada epeyce bir sıkıntıya düşmüş olduğunuzu gösteriyor ki uyumlandıysanız lütfen beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü daha fazla batağa girmemek için onun yalanlarına inanmadan hareket etmenizde fayda var. Yaşam enerjinizi yükseltmeniz gerekiyor. Burada çok rica ediyorum. Evet, ben kendisinin kapısına gideceğim, ben kendisine şunu yapacağım, bunu yapacağım. Hayır, kendinizi geri çekmenizi istiyorum. Burada kendinize değer vermenizi istiyorum. Bu çok önemli. Değer verdiğiniz andan itibaren ayağa kalkacaksınızdır. Hangi konuda değerlisiniz? Görünüş olarak mı, parasal olarak mı, kişilik olarak mı? Yemek yerken size saygı gösteren bir insan sizi değerli mi hissettiriyor? Bunlara bakmanız gerekiyor. Gerçekte siz ne istiyorsunuz? Bir ka- kağıda yazın bunları ve sürekli okuyun ki burada yaşamış olduğunuz sıkıntıyı bir daha yaşamayın. Çünkü koşulsuz bir şekilde sevmişsiniz. En büyük sıkıntınız da bu.
Bunun için biraz sinirsel yönden rahatsızlıklar da söz konusu. Sevgiden yoksun hissediyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. Ondan alacak olduğunuz haberler, görüşmeler veriyor ya. Lütfen sizi umutlandırmasın. Yani öyle bir şey ki yapmış olduğunu onu gördüğünüzde unutuyorsunuz. Ya sizin yıllarınız gitmiş, paranız gitmiş. Belki kendinizi toparlamakta çok daha fazla yıllarınız ve zamanınız gidecek. Ama siz bunları unutuyorsunuz. Bunu yapmanızı istemiyorum. Alacak olduğunuz haberler biraz umut verici olarak gösteriyor. Fakat e, karşı tarafın tavır ve davranışları çok fazlasıyla hoş değil. Aşırı boyutta zeki bir insan, aşırı boyutta da kendisini düşünen bir insan. Sizin açıklarınızı, sizin vicdanınızı çok güzel kullanıyor. Çok güzel kendisini affettiriyor. Fakat burada kendisine yönelik olan farklı bir hayata doğru ilerliyor. Sizin de lütfen ayağa kalkıp yeniden hayata başlamanızı, daha sonrasındaki kendisi kıskançlık yapıp sizi dönmek istediğinde çok rica ediyorum kabul etmeyin ve kendi düzeninize devam edin. Bu da şunu gösteriyor. Yaşamış olduğunuz ilişkimiz çok olumsuz. Peki bu olumsuzluktan kendimize güvenerek biraz zamanla güzel bir şekilde çıkacaksınız. Aileniz, eviniz, yeriniz, yuvanız korunuyor. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Borçlarınızı da rahat bir şekilde ödeyeceksiniz. Sevdikleriniz çok değerli. Kesin ve kesin net bir şekilde bu kişiyle bir daha görüşmemeniz gerekmiş olduğunu gösteriyor. Öncelikle kendinizi affedin. Çünkü bu beraberlik ailenizle iletişiminizi de bozmuş, ailenizle ilişkinizi bozmuş, sevdiklerini, sevdiklerinizle de aynı sistemde olmuş, epeyce bir zarar verip estirip geçmiş diyeyim ben bu kişi için. Şimdi şükredin. Neden biliyor musunuz? Eğer sizinle devam etmiş olsaydı siz yine bu sistemde devam edecektiniz ve daha fazla maddi manevi yönden batağa girecektiniz. Arkadaşlarınızla, çevrenizle, kendi ilişkilerinizle toparlayacak olmuş olduğunuz bir dönem sizi bekliyor. Korunuyorsunuz ve önünüzün açılması gerekiyor. Kabul ediyorum, şu an diyeceksiniz ki ya benim çok borcum var veya ben gerçekten çok kötüyüm. Devam edemiyorum. Devam etmekte de sıkıntı yaşıyorum. Yapamıyorum. Ya Muhyi esması sizin önünüzü açacaktır. Buyurun bakın. Daha net bir şekilde buradan Beni daha iyi anlayabilirsiniz. Ya Muhyi biliyorsunuz ki enerjimizi yükseltir, önümüzü açar iş konusunda ve borçlarımızı ödeme konusunda bizlere yardımcı olur. Kendinizi affedin ve her şeyden önce onu affedin. Onu affedin ki kin ve öfkeyle geçmişe bakmayın. Bu çok önemli. Eğer geçmişe bakarsanız bir adım ileriye gidemiyorsunuz ve bakıyorsunuz ki aynı yerdesiniz. O ilerlemiş, gitmiş, kendisine belki yuva kurdu, kendisine belki farklı şeyler yaptı ama siz yerinizde sayıyorsunuz. Ben bunu istemiyorum. Eğer bana denk geldiyseniz, benimle beraberseniz, benimle uyumlandıysanız şu saatten sonra beraberce ayağa kalkacağız sevgili dostlar.